Çünkü İstanbul bir bitkisel hayat sürecini yaşıyor. Son 5 yıldır İstanbul'da halk neredeyse bir ceberrut bir hizmet açısından ceberrut bir rejimin altında müreffeh değiller, konforlu bir hayat süremiyorlar. İş adamları, çalışanlar ve diğer insanlar hem sosyal psikolojik açıdan hem ekonomik açıdan İstanbul'un sunduğu olanaklar İstanbulluların konforlu ve üretken bir yaşam sürmesine engel oluyor.
Hı hı.
Bunun iki sebebi var. Öncelikle şunu da söyleyeyim parantez içinde Sayın Ahmet Hakan Bey'in ve onun gibi bir takım siyasi müneccimlerin, politokların böyle tepeden inme, despotik söylemlerini çok ciddiye almamak lazım.
Buyurun.
Murat Kurum'un ben Ekrem İmamoğlu'yla olan yarışında başa baş gittiğini asla inanmıyorum. Elinde 17 yayınlanmamış siyasi anket ve analiz raporları var. 5-6 puan önde gözüküyor Murat Kurum ve bu farkı artıracağını 7-8 puanla, yani 7 puanla Murat Kurum kazanacağına ben okuduğum raporlardan ikna oldum.
Hı.
Göreceksiniz burada bir gözden kaçan bir etken daha var.
Nedir?
AK Parti'nin yeniden aday göstermiş olduğu mevcut mer'i belediye başkanlarının yarısı muhteşem başarılı. Yapılan siyasi anketler açıklanmıyor ama ileride sanıyorum bu önümüzdeki 10 gün sonra açıklanacaktır ilçeler bazında. Görüyorsunuz dehşet bir oy artımı var. 2-3 puanla kazanmış olan belediyeler şu listeleri yayınlanınca size göreceksiniz. Neredeyse 15 puan, 16 puan, hatta bazı yerlerde 25-30 puan fark açılmış. Dolayısıyla bu etmenleri hani göz ardı ederek ikisi baş başa demek aslında CHP'nin ve DEM Parti'nin siyasi propagandasına araçsallık etmek demek.
Peki.
Murat Kurum'un son olarak sürdürmüş olduğu bu siyasi çizgi, siyaset yapma biçimi, siyasa üretme biçimi halk nazarında karşılık buldu.
Hı hı.
Bu şekilde hizmet odaklı siyasi programını, kampanyasını yürütmesi onun lehine olacaktır.
Peki.
Ekrem İmamoğlu'yla siyasi bir tartışma içine girmesi kendisini dejenere edecektir. Dolayısıyla bundan şiddetle kaçınması gerekir diye bir siyaset bilimci olarak ben tavsiye ediyorum Sayın Kurum'a.